Hangisi eklem bacaklı çok ayaklı bir hayvandır?
Eklem bacaklı. Abi hiç yok.
A. Yılan. B. Çıyan. C. Kobra.
Onu da geçtik.
D. Bukalemun.
Eklem bacaklı. Yılanda hiç şey yok. Eklem bacaklı. Yılanda hiçbir şey yok. Zaten direkt Allah'a emanet gidiyor. Şey, çıyan da aynı gidiyor. Bu kalemun. O çünkü bacak bacak falan var ya. Tırmanması, mırmanması hepsine. Yalan mı abi? <laughs> Yok tabii. Oktay abi şimdi yılan şey. Yılanı istediğin gibi kıvırıyor, senin üstüne böyle dolanıyor. Onda bacak bacak yok zaten. Allah'a emanet gidiyor. Çıyan da aynı. E, kobra da yılanın büyüğü. Bu kalemun desek bu kalemundur. Başka bir şey. Abla biraz az gül kurban olayım sana, beni korkutma.
Süre bitiyor.
<laughs> Oktay abi bu kalemun son kararım diyeyim o zaman. Abi bakıyorum bana böyle vallahi korkuyorum. Erken gönderme Oktay abi, kurban olayım sana. <laughs>
Gani.
Vallahi o kadar ceviz yedim.
Hiç bukalemun geldi mi gözünün önüne? Hatırlıyor musun?
Geldi abi.
Birkaç tane ayağı var bu kalemunun?
Ya normal dört tane ayakla
Peki çıyan, sen hiç çıyan gördün mü?
yok. Tarlada uğraşıyoruz.
Çıyan. Mutlaka görmüşsündür. Resmini görmüşsündür, bir yerde görmüşsündür, tarlada görmüşsündür, bir yerde görmüşsündür.
İşte böyle ışığı, ışığı, <laughs> ışığı döndürsün.
Kırk ayak gibi bir şey çıyan. Ve bir sürü de ayağı var işte yani aslında. Ve senin bilebileceğin bir soruydu bu. Bu kalemunu nereden buldun?
Vallahi bu ka
Hayatında kaç kere bu kalemun ayağı seyrettin?
Bit pazarında bir tane arkadaşım satıyordu, orada gördüm. <laughs> Canlı gördüm.
Bit pazarı.
<laughs> Onu orada gördüm, dedim ki kaybol buradan.
Peki ne yapalım? Yolculuğumuz buraya kadardı ama keyifliydi.
Keyifliydi, kaç gündür ceviz yiyorum. <laughs> Bu kadar, vallahi o kadar çalıştım ki hiç alakası olmayan bir yerden.
Çok da kolay sorular geldi.
Kolay da yok.
Çok da kolay sorular geldi. Olsun, ne yapalım, sağlık olsun. Teşekkür ederiz Gani. İyi akşamlar diliyorum.